Bu küçücük dilim nereden geliyor dersiniz ama asıl gizem bu lezzetli ekmeğin nereden geldiği. Küçücük bir tohumdan koca bir başağa. Nasıl oluyor bu? Güneşin ve toprağın dansıyla büyüyen buğdaylar. Peki tüm bu parçalar kendi kendine mi bir araya geldi? Lego parçaları akıllı değil ki kendilerini birleştirsinler. Peki buğday tanesi? Tüm buğdaylara büyümeyi öğreten sonsuz ilim sahibi bir güç olmalı. Görüyor musun? Her şey birbiriyle bağlantılı. Tıpkı koca bir ağ gibi. Her birinin farklı bir görevi var. Hiçbiri tesadüfen bir araya gelmedi. Buğdayı bize veren O'dur. <laughs> Elhamdülillah. Bu kadar lezzetli bir nimetin kıymetini bilmek gerekir. En güzeli ise bu nimeti başkalarıyla paylaşmak. Bu lezzetli ekmek Allah'tan gelen bir hediye. Elhamdülillah. Bu lezzet için ona teşekkür ederim. Yazık, bu kadar nimet varken israf etmemeliyiz. Bakın, paylaştıkça nasıl da mutlu oluyor. Ekmeği gördüğümde aklıma onun ismi geliyor.